Ben de bel fıtığı birden patlak verdi. Ayağa kalktığım zaman, yürüdüğüm zaman çok acı ve çok sancı veriyor. Sinire baskı yapıyor. Yürüyemiyorum, iki adım atamıyorum. Ayağa kalkıp da bir bardak su alamıyorum. O duruma düştüm. Araba kullanmak güçlüğü de çekmeye başladım. on beş metre olan markete gidemiyorum. O da beni çok üzüyor. Özel bir hastaneye gittim. Orada beni muayene ettiler. Sende fıtık var dedi. Hafif de bir disk kayması var dedi. Gel sana açık ameliyat edeyim dedi. Onun yarası daha büyük. Şeker hastası olduğum için açık ameliyatı tercih etmedim. Oğlumla baktık, canım babam dedi. Tam kapalı endoskopi. Tam sana göre bir ameliyat. Görüş hocayla bu nedenle tam karar verdim. Yunus hocama gelmeye. Ağrıdan kurtarıyor. Eski gibi normal yürüyeceğim. Daha pratik. sekiz on gün sonra iyileşiyorsun. En önemlisi o. Yunus hocam bana geldi. Sordu nasılsın, iyi misin? Ameliyatı çok iyi geçti. Gözün aydın Korkmaz amca diye söyledi. Ben teşekkür ettim. Beni yürüttüler. Hatta biraz daha yürümek istiyordum. Görevli arkadaş Korkmaz amca bu kadar yeter dedi. Yürümeye kavuştum. Eve gittim. dört beş gün sonra araba kullanmama başladım. Bastonla geldim. Bastonsuz gidiyorum. Hiç korkmasınlar. Beklemeden buraya gelsinler. Herkese teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Bu hastaneyi ve ekibini unutmam mümkün değil.